Geoteknik zemin, e, ulaştırma, yapı işletmesi, hidrolik barajlar, sular, bakın onlardan hiç bahsetmiyorum. Genel olarak baktığımızda artık e, kamuda da e, insanlar arasında da e, yaygın olarak iki bin öncesi, iki bin sonrası, eski, yeni diye sınıflandırabiliyoruz artık yapıları. Hakikaten o iki bin yılı bizim için bir milattır. iki binden önceki yapılar e, çok daha e, eski yöntemlerle diyelim yapılan yapılar ve onların biliyoruz, eminiz bundan, depreme karşı yeterli dayanıma sahip değiller. Ve hemen hemen bunların özellikle merkezi kısımlarda olanlar e, tamamıyla yıkıldılar. Kısmen yıkıldılar, komple çöktüler veya ağır hasarlı bir şekilde e, kalabildiler, belki kısmen ayakta kalabildiler. Ama iki binden sonra dediğimiz, belki iki binden değil de iki bin beş iki bin ondan sonra e, olan yapılarda da e, yıkımlar gördük. Fakat e, sevindirici tarafı o ki onların can güvenliğini sağladığını da gördük. Yani genelde hemen hemen hepsi ayakta kalmışlar ve e, içindeki insanlar belki üzerlerine bir şey düşmediyse e, yaralanmadan e, canlarını e, kurtarma fırsatını bulabilmişler. Aslında bu açıdan baktığımızda biz e, binaların depremde can güvenliğini sağladığını, burada da görevlerini yerine getirdiklerini e, söyleyebiliriz. Ama bu bizim için bence yeterli değildir. Bu can güvenliği dediğimiz konuyu bir tık daha üste taşımamız gerekiyor. Çünkü e, bir kısım yeni binaların da burada yıkıldığını gördük. E, basit binalar e, bizim için iyi binalardır deprem açısından baktığımızda. Şekil açısından basit, e, geometri açısından basit, e, çok girift olmayan, e, sade binaların daha dayanıklı olduğunu, depreme karşı daha iyi bir davranış sergilediğini biliyoruz. Ve hakikaten de e, bunu yaptığımız, yerinde gördüğü, yaptığımız gözlemlerde de gördük. Kutu gibi olan, silindir gibi olan, e, çok e, geometrik boyutları arasında e, şeyler olmayan, orantısızlıklar olmayan yapıların, e, biz bunlara sürekli yapılar diyoruz, düzenli yapılar diyoruz. Bu tür yapıların daha az hasar görerek veya hiç hasar görmeden ayakta kaldığını görüyoruz, gördük. Gözlemlerimizde bunu belirledik. Hatta örnek olarak E, bu artık e, biz de bunu dile getirelim. E, çünkü bu önemli, e, bu açıdan önemli. Yani TOKİ binaları dediğimiz, hani çok da estetik olarak göze hoş gelmeyen, hatta baktığınızda ha işte bu TOKİ binası dediğimiz binaların neredeyse hiç hasar görmeden veya çok az hasarlarla e, bu depremi atlattığını da görüyoruz. Onun için e, ne kadar bir yapıda girinti, çıkıntı, işte biraz hani güzelleştirme uğruna, estetik uğruna bir şeyler yapıyorsak o bize deprem açısından bir olumsuzluk olarak geri dönüyor. Özellikle bazı e, yerleşim alanlarında sanki bir gelenekmiş gibi, yani bir yerde birileri başlamış anlaşılan, e, ona bakarak e, birçok yapıda e, bu asmolen döşeme dediğimiz, kirişsiz döşeme dediğimiz döşemelerin kullanıldığını gördük ve bunların da bu tip yapıların çok daha hasar gördüğünü, yıkıldığını, kısmen yıkıldığını, yeni olduğu halde veya e, komple çöktüğünü gözledik. Özellikle e, bazı bölgelerimizde diyelim, e, depremin şiddetli hissedildiği, ağır hissedildiği yerleşim alanlarında. E, aslında bu çok bizim, bizim açımızdan çok anlam verilen bir şey değil. Yani bir inşaat mühendisi olarak bunu söylüyorum. Belki e, mimari açıdan daha tercih edilebilir, daha pratik çözümler sunabilen bir durum. E, ama e, bu asmolen döşeme dediğimiz bu yapılar biliyoruz ki depremlerde çok daha fazla sallanıyorlar. E, çok daha fazla sallanmak demek daha çok hasar demek. E, dolayısıyla bu da bize bir olumsuzluk olarak, yapısal olumsuzluk olarak dönüyor. Asmolen döşemenin yanında çok sık gördüğümüz e, çıkma dediğimiz, yani birinci kattan sonra yapının kenarlarında saçak gibi çıkan, bu bazen bir buçuk iki metrelere de varan o çıkmaların da, çıkmaları olan yapıların da depremde daha çok, çok daha fazla diğerlerine göre hasar gördüğünü, yıkıma uğradığını veya yıkılmasa bile özellikle duvarlarının belli bir kata kadar döküldüğünü, bunları hep gözledik. Yani aslında bu bir, bu gözlemler çok önemli. Bunları biliyorduk. Onu da söylemek lazım. Önceden de biliyorduk. Çünkü ülkemizde depremler sürekli ola geliyor. Bu kadar büyük ölçekte değil ama e, ta doksan dokuzdan beri, bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden beri bunları her depremde, her yıkıcı depremde gördük, dile getirdik. E, doğrusunu isterseniz bu konuda da e, dile getirmiş olmamıza rağmen inşaat mühendisleri olarak çok fazla da yol alamadığımızı, bir katkı koyamadığımızı da e, maalesef söylemek durumundayız. İmal edebiliriz, projelendiririz, projelendirebiliriz, inşa edebilirizin e, deneylerinin yapıldığı yer burası. Veya düşen yükleri de olabilir. E, modelimize, prototipimize uyguluyoruz ve genelde bunu yaparken alternatifli yapıyoruz.